Gündoğmuş Kreş ve Gündüz Bakım Evi'nde iki bin yirmi bir tarihinden itibaren öğrencilerimize eğitim vermekteyiz. Eğitim kurumumuzda oyun, drama, dans, şarkı, hikaye ve çeşitli etkinlikler ile çocukların konuşma becerisini geliştirmek, sosyal, kültür, sanat, motor ve zeka gelişimlerini desteklemek amacımız.
Yeğenim de kendisi beş yaşında buraya gelmekte. İlçemizde böyle bir kreşin bulunması gerçekten de çok güzel çocuklarımız için.
altı yaşında kızım. altı aydır geliyor Fatmira. Okul öncesi çok iyi. Muhittin Başkanımızın böyle bir hizmet sağlaması bizim için çok iyi oldu.
Daha önceleri böyle belediyemize ait kreşimiz yoktu. Muhittin Başkan'dan sonra açıldı kreşimiz. Benim çocuğum üç buçuk yaşında. Bu yıl başladı kreşe. Aktivite olarak ve daha böyle hani eğitimci, daha güzel şeyler öğrenip geliyor.
Bu okulu çok sevdim. Her gün de gelmek istiyorum ama tatil olunca gelemiyorum. Kreşi çok seviyorum. Okulumuzu, öğretmenimizi çok seviyoruz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.